Dede paradoksu. Ninenin ve dedenin tanışmasını engellemek için zaman makinesini kullanırsan kendi doğumunu engelleyebilirsin. Ancak hiç doğmadıysan zaman makinesini nasıl kullanmış olabilirsin? Thanos'un gemisi. Bir gemin var ve bütün parçalarını değiştirdin ve eski parçalarla yeni bir gemi yaptın. Hangisi orijinal gemidir? Berber paradoksu. Kasabaya erkek bir berber gelir. Kendi kendini tıraş edemeyenleri tıraş etmelidir. Peki ya berber kendini tıraş ediyor mu? Etmezse kendini tıraş etmelidir. Ama kendi kendini tıraş ederse kuralı çiğner. Catch yirmi iki paradoksu. Savaşta uçmak istemeyen bir pilotun bir açık bulması ile başlar. Eğer bir pilot uçmak istemezse akıl sağlığı yerinde kabul edilir. Çünkü savaşta uçmak çok tehlikeli. Ama uçmak isterse akıl sağlığı yerinde olmadığı düşünülür ve gene uçmaması gerekir. Sorunun çözülmesi için sorunun olmaması gerekir. Örneğin mail kutun dolmuştur ama mail kutunun dolduğunu mail yoluyla sana gönderirler. Dolayısıyla mail sana gelmez. Simpsonlar paradoksu. Veri gruplarında bir eğilim görürsün. Ancak grup birleştirildiğinde kaybolur veya tersine döner. Örneğin bir üniversitenin genel kabul oranları incelendiğinde erkekler için yüzde yetmiş sekiz iken kadınlarınki yüzde seksen üçtür. Birimler incelendiğinde erkeklerin kabul oranının kadınlardan yüksek olduğu görülmektedir. Erkeklerin çok eleman alan birinci yere az başvuru yaparken az eleman alan ikinci yere çok başvuru yapmalarının sonucu oluşan bir durumdur. Bu durumu markalar kendi çıkarı için kullanır. Cep telefonu konusunda iyi olan bir markanın çıkardığı tüm teknolojik ürünlerin iyi olacağı yanılgısına düşmemiz gibi. Şirket yüzde doksan başarılıdır ama ayrı ayrı ürünleri incelediğinde ürünlerin başarı oranı daha farklıdır. Bootstrap paradoksu. Bir zaman yolcusu genç Einstein'ın görelilik teorisi içeren bir kitap verirse ve Einstein bunu kendi kitabı olarak yayınlarsa asıl yazar kim olur? Stockdale paradoksu. Yakında başarılı olacağına inanmak başarılı olma şansını düşürür. Ama bir gün başarılı olacağına dair inancını korumak başarılı olma şansını arttırır. Jevons paradoksu. Teknolojik ilerleme ile bir kaynağın kullanım verimliliğini arttırarak maliyet düşmesine neden olması, ancak bu düşüşün talepte büyük bir artışa yol açması sonucunda kaynak kullanımının arttığı, dolayısıyla düşeceği yerde arttığı bir durum. Tasarruf paradoksu. Bireysel olarak tasarruf yapıp parasını yükselttiğini düşünen kişi, piyasada dolaşan para miktarını düşürdüğü için ekonomik çöküşe sebep olabilir. Beklenmedik idam paradoksu. Mahkuma hafta içi idamın beklenmedik bir günde gerçekleşeceği söylenir. İdamın cuma günü olmayacağı sonucuna varır. Çünkü perşembe günü gerçekleşmezse cuma olacağını bilir ve beklenmedik olmaz. Böylelikle çarşamba da idam edilmediğinde perşembe günü net idam edileceğini düşünür. Perşembeyi de eler, çarşamba da idam edileceğini düşünür. Bunu düşündüğü için bunun da sürprizi kaçar. Bütün haftayı sürpriz olmayacağını düşünerek eler ve asılmayacağını düşünür. Değer paradoksu. Değeri kullanım değeri ve değişim değeri olarak ikiye ayırırsak, kullanımda en büyük değere sahip olan şey, örnek olarak su, değişim yaparken değeri yok. Aksine değişimde en büyük değere sahip olan, örneğin elmas, kullanımda değeri yoktur. Pinokyo paradoksu. Pinokyo eğer burnum büyüyecek derse ve bu doğru kabul edilirse burnu büyümez ama burnu büyümediği için yalan olur ve burnu büyümeye başlar. Burnu büyüdüğü için doğru kabul edilir ve burnu büyümez.
Timsah paradoksu. Nehrin kenarında timsah çocuğu kapar ve annesine çocuğuna ne yapacağımı doğru olarak tahmin edersen onu sana veririm, aksi halde onu yerim der. Annesi de yavrumu yiyeceksin diye çığlık atar. Timsah pekala artık onu yemem gerekiyor. Çünkü böyle yapmazsam sen yanlış tahminde bulunmuş olursun. Halbuki sana yanlış tahminde bulunursan onu yiyeceğimi söylemiştim. Ama annesi de yemeyeceksin çünkü onu yersen doğru tahminde bulunmuş olurum. Ve doğru tahminde bulunduğumda onu bana geri vereceğini söylemiştin. İkili paradoksu. Bir hedefe doğru yürüdüğünüzü hayal edin. Ona ulaşmak için önce yolun yarısını yürümeniz gerekir. Yolun yarısını yürümen için onun da yarısını yürümen gerekir. Bu şekilde sonsuz sayıda adım atarak hedefinize ulaşmamış olursunuz. Grand Hotel paradoksu. Sonsuz sayıda odası olan ve tamamen dolu olan bir otel yine de gelen misafirleri ağırlayabilir. Birinci odadaki ikinci odaya gider. Herkes bir sonraki odaya gider. Bütün odalar dolu olsa bile sonsuz sayıda misafir ağırlayabilir. Kart paradoksu. Kartın ön tarafında bu kartın diğer tarafındaki cümle doğrudur yazıyor. Arka tarafında bu kartın diğer yüzündeki cümle yanlıştır yazıyor. Eğer ilk ifade doğruysa o zaman ikinci de doğrudur. Fakat ikinci ifade doğruysa o zaman ilk ifade yanlıştır. Eğer ilk ifade doğruysa o zaman ilk ifadenin yanlış olduğu ortaya çıkar. Hizmet kurtarma paradoksu. Uçuşunuzun iptal edildiği durumda havayolu sizi arayıp özür diler, başka bir uçuşa bedava binebileceğini ve sonrası için indirim kuponu vereceklerini söylediklerinde daha sadık bir müşteriye sahip olurlar. Hatasız bir hizmet olsaydı bu kadar sadık ve memnun olmazdı. İstikrar, istikrarsızlık paradoksu. İki ülkenin her biri nükleer silaha sahip olduğunda aralarındaki doğrudan savaş olasılığı büyük ölçüde düşer ama aralarındaki küçük çatışmaların olasılığı artar. İronik süreç teorisi. Bireyin bir şey düşünmekten ne kadar çok kaçarsa onu daha çok düşünmesi. Örneğin mavi bir el düşünme. Doğum günü paradoksu. Bir gruptaki iki kişinin aynı doğum gününe sahip olma olasılığının yüzde yüz olması için üç yüz altmış altı kişiye ihtiyaç vardır. Ancak yüzde elli olması için yirmi üç kişiye ihtiyaç vardır. Schrödinger'in kedisi. Kediyi onu öldürebilecek bir şeyle kutuya kapatırsan, kutuyu açana kadar kedinin canlı mı ölü mü olduğunu bilemeyeceğin için kutuyu açıp kediye bakana kadar kedi aynı anda hem ölü hem de canlı olacaktır. Arkadaşlık paradoksu. Ortalama olarak arkadaşının senden daha fazla arkadaşı olma eğilimi vardır. Çünkü sosyal olan ve daha çok arkadaşı olan insanların arkadaşın olma olasılığı daha yüksektir. Yani arkadaşın yoksa yalnız kalma olasılığın çok yüksek. Güç paradoksu. Durdurulamayan güç, hareket ettirilemeyen güçle çarpışırsa ne olur? Abone olup desteklemeyi unutma.